Şimdi tekrardan merhaba herkese. Ee, bugün yani bu section'da filtering datalarla uğraşıyor olacağız. Yani filtreleme işlemleri nasıl yapılıyor S Q L tarafında, bunların üzerinde duracağız. Geldim. Şimdi buradan bir new query oluşturacağım. Yeni bir sayfa açacağım. Tamam. Şimdi bizim hatırlarsanız select yıldız from my book store house diye bir veri tabanı tablolar, şey tablomuz vardı. Ve bu tablomuzda kitaplar ve isimleri mevcut. Primary key'e sahip bir I D'ye sahip. E, filtering data dediğimiz, biz zaten daha önce where'i de kullandık hatırlarsanız. Where'i biliyoruz. Bu bir koşul katar. Aynı zamanda like'ı kullandık bir önceki videoda ki zaten e, onu da buraya dahil etmişimdir. Bunlar bizim filtreleme işlemlerimize yarıyor. Mesela like için ne demiştik? Dedik ki select yıldız from my bookstore house deyip buna bir where ekledik. Bu where'e author için çalışma yapacağımızı söyledik. Ve bu author için de like komutunu ekleyip dedim ki mesela A ile başlayanları bana listele. F beş dediğim zaman bakın Anthony Robbins'i bana getirmiş oldu. Yani author filtreden geçiriyorum ve bu geçirdiğim filtreyi de getirip A ile başlayanlar filtresinden geçiriyorum ve süzgecin üzerinde kalanları bize yazdırıyorum arkadaşlar. Bununla beraber bizim and ve or operatörlerimiz var. Bunlara da üç aşağı beş yukarı aşina olacağınızı düşünüyorum. And or bizim her zaman kullandığımız ve veya operatörleridir. Örneğin ve için örnek verelim. Select yıldız from my bookstore house diyorum. Buraya gelip where dedim. Bu where'e author diyeceğim öncelikle. Şimdi author'u şöyle yapalım. Önce bir listeleyelim ki iki adet filtreleme görevi görebilsin bizim için. Tamam. Şimdi author George Orwell'la başlayan diyeceğim, şey yapacağım. Şöyle like komutunu getirip buraya G ile başlayan diyeceğim. Aynı zamanda and diyorum. Bakın and diyerek burada V diyorum. Ee, mesela book price'ı, değil mi? Book price'ı doksana eşit olsun istiyorum. Ve diyorum e, ya da ve demeyeceğim. Son olarak da order by diyorum. Bu order by içinde book exit date adını veriyorum. Geldim F beş dedim. Bakın, birden fazla koşulu bir arada kullandık ve birden fazla operatörü kullandık. Fark ettiyseniz select'i kullandık. Where'i kullandık. Like'ı kullandık. And'i kullandık ve order by'ı kullanıp bunu ascending şekilde tarihe göre sıralama yaptık. Burada desc de yapabiliriz. Şimdi desc içinde şöyle burayı seçiyorum. F beş diyorum. Bakın, bu sefer tarihi yüksekten düşüğe doğru sıraladı. Gördünüz mü? Yani birden fazla anlam ifade ettirebiliyoruz. Burada özellikle dikkatinizi çekmesi gereken konu and'tir. Buraya ve ise diyorum. Mesela buraya or yaparsak şu order by'ı sileceğim. Kontrol F beş dedim. Bakın, üç adet kayıt geldi. Niye? Book price'ı doksan olan veya author'un like'ı G ile başlayanları getir dedik. E şimdi author e, yani yazarı G harfiyle başlayanlar, bakın George Orwell'lar, tamam, getirdi. Veya diyor book price'ı doksan olan. Şimdi üçüncü book I D'ye sahip olan kitaba bakarsak author'u George Orwell değil mi? Evet. Bizim operatörlerimizde nasıl işliyordu bu iş? O zaman doğruysa bir dedik buna. Tamam. Peki book price'ı doksan mı? Hayır, değil. Ne oldu? sıfır oldu. Ama benim arada or bağlacım var. Mantık operatörleridir. Or bağlacı bir veya sıfır ise çıktı bize bir verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla yazdırma işlemini burada yapmış olacaktır. Okey. Yani burada umarım anlatmak istediğim şeyi anlayabilmişsinizdir. Buraya end yapalım. Bunu da bir alt satıra geçireceğim. Şöyle or yapacağım burayı da. Bu şekilde e, and ve or kavramlarını da beraber görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, in ile devam edelim. İçinde olan ifadeler e, ve is null, is not null, bunlarla devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.